Öğrenci olarak annesi veya çevresi istemeyen çocuklar da var. Annesini veya babasının hatırından gelenler de var.
Evet.
Ama şunu iyi bilelim ki burada en büyük iş yine idarecilerimize ve öğretmenlerimize düşüyor. Bilhassa meslek dersi öğretmenlerimize iş düşüyor. Onlar bunu anlatması lazım derslerde çok bir şekilde, yani çok çok bu İmam Hatip'in neden İmam Hatip'e geldik? Mesela yanında bir başka okul varken çocuk buraya geliyor. Niye geliyor? Çünkü buranın farkını anlatmak lazımdır. O ruhu o çocuklara öğretmemiz lazımdır.
Evet.
O günün şartlarıyla bugünün şartları arasında çok büyük farklar var dedim. Bir de şimdi o günkü çekilmiş olan sıkıntılar efendim insanı ne yapıyordu? Biraz şuurlandırıyordu. Şimdi rahat olunca rehavet çöktü.
Evet.
Efendim bizim velilerimizde de o rehavet var, öğrencilerimizde de var, efendim eğitimcilerimizde de var.
Evet.
Onun için biraz bu işi ciddiye almak lazım.
Evet. O zaman hepimize bir görev düşüyor hocam.
Tabii tabii hepimize göre.
Öğrenciye düşen görev var, velimize düşen görev var, öğretmenlerimize.
Evet. Velilerimize tabii başta düşüyor, onlara düşüyor. Efendim idarecilerimize de, öğretmen arkadaşlarımıza da bu iş düşüyor tabii.
Evet.
Ben senelerce idarecilik de yaptık, öğretmenlik yaptık.
Maşallah.
Hem öğretmen olduk, hem idareci olduk, hem veli olduğumuz. Yani sadece çocuklarımı da ben İmam Hatip'te okuttum. Öyle idareci, veli olduğumuz günlerimiz de oldu.
Maşallah.
Her şeyi gördük yani.
Tabii. Maşallah çok güzel.
Evet.
Oldu. Hocam başka söylemek istediğiniz var mı bir şey gençlerimize?
Şimdi tabii ki şunlar da var. Şimdi bizim orada
Üçünü de sormuş olduk.
evet.
Tekrar.
Şimdi İmam Hatip liselerinin günleri var mesela. İmam Hatip liseleri dediğimiz zaman bu milletin bu çocuklardan, bu gençlerden beklediği var. Bu beklentiyi biz şey etmemiz lazım. Bir zaman bir hatıramızı da anlatalım.
Buyurun hocam.
Şöyle bir durum oldu. İmam Hatip liselerine yardım toplanıyor. Milletimiz binayı yapıyor, devlete teslim ediyor. Devlet o binayı açıyor. Efendim içine öğrencisini, öğretmenini, idarecini gönderiyordu. İmam Hatip liselerine efendim yardım toplarken tabii ki bir adamcağız bakıyor ki İmam Hatip'e yardım olsun diye kendisinde para yok. Ama gidiyor efendim giymiş olduğu paltosunu satıyor.
Paltoyu satıyor, paltosunun parasını İmam Hatip Lisesi'ne yapılmasına parayı oraya veriyor, yardım ediyor. Kahvede gelip giderken arkadaşlar ona soruyorlar. Siz diyor üşümüyor musun? Yok, üşümüyorum. Öbürleri üşürken o adam üşümüyor. Diyor ki siz nasıl üşümezsiniz? Şu soğuğa bak diyorlar kendisine. Bu sefer diyor ki yok, soğuk yok ki diyorlar. Hani nerede soğuk? Üşümüyorum diyor. Ama şimdi o adamcağız o ihlas ile, o samimiyet ile giymiş olduğu paltoyu satıp onun parasını İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip Okulu yapılsın diye yardım olarak veriyor. Sonra bir ara efendim bir İmam Hatip öğrencisinin efendim bir yanlış hareketini görüyor yolda giderken. Bakıyor ki Allah Allah diyor, yani böyle mi olması lazım diye düşündüğünde sonra adam başlıyor sonra üşümeye.
Hmm.
Önce üşümeyen o kişi sonra üşümeye başlıyor.
Ama
Şimdi İmam Hatip liselerinde ihlas, samimiyet, sevmek, sevdirmek, benimsemek çok önemli.
evet.
Bu okul benim okulum.
Evet.
Bu eğitim, öğretim benim. Bu eğitim benim eğitimim, benim öğrenimim, bu okul benim okulum diyerek sahiplenmek çok önemli.
Evet.
Sahipleneceğiz. Öğrencilerimiz sahiplenecek, öğretmenlerimiz sahiplenecek, efendim idarecilerimiz sahiplenecek, devletimiz sahiplenecek.
Tabii.
Sahipsiz memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu memleket batmayacaktır diyor Mehmet Akif Ersoy, biliyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii.
Onun için memleketimizin ve okullarımızın sıhhati selameti için sahiplenmemiz lazım hocam.
İnşallah hocam. İnşallah.
Allah-u Zülcelal. Biz mesela 80 ihtilalini gördük. Ondan sonra o ihtilal arkasında efendim çocuklarımızın başı örtülü idi. Sonra açılma emri geldi. Açılın dediler. Açılacaksınız. Ben derse giriyordum. Çocuklarımız başlarını açmaya başladılar. Derse giriyorum. Çocuklar girdiğimde derse efendim alıyorlar, kitapları başına koyuyorlar. Bu şekilde başlarını kapatıyorlar ve dersi öyle işledik. Sonra hocam ben de dersi nasıl anlatıyorum? Tahtaya dönüyorum. Çocuklar orada, çocukların başını, açık başını görmemek için, onlar da göstermemek için başlarını yere sıraya koyuyorlar.
Hmm.
Kitapları başını üzerine koyup kapatıyorlar ve böylece biz ders yaptık.
Evet.
O çocuklarda öyle bir şuur vardı ki bir saçının telini göstermemek.
Evet.
Diyordu ki mesela ayet okuyoruz, örtün diyor çocuk hemen anında.
Sonra açıyor, mecburen açınca çocuk o duygusu ama ne oluyor biliyor musun hocam? Zaman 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 geçe geçe aynı şeyi ola göre göre yapıla yapıla alışılıyor.
Maalesef.
Bakıyorsunuz bu sefer bir bakmışsınız hiç beklemediğimiz kişiler rahat açılmaya başlıyorlar. Demek ki şu halde insanların bir şey üzerinde çok dikkat etmesi lazım. Taviz, taviz doğuruyor hocam.
Evet. Yaşadığınız gibi inanırsınız gibi oluyor değil mi hocam?
Evet. Yaşadığınız, inandığınız yaşamazsanız yaşadığınıza inanırsınız diyor.
Yaşamazsınız. Evet.
Bu sefer ne yapıyorsunuz? Bak en büyük tehlike bu.
Evet.
Bunun neresi günah?
Evet.
Müslümanlar için en büyük tehlikeden birisi bu.
Evet.
Bunun neresi günah? Ne varmış bunda? Demesi bir haramı işledikten sonra, bir günah işledikten sonra bunun neresi günah dediği zaman hocam artık o başlamıştır tavize.
Hı hı. Evet.
Allah sonumuzu hayretsin. İmam Hatip okullarımızda, İmam Hatip liselerimizde okuyan öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Amin hocam. Allah razı olsun hocam.
Öğretmen arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. İdareciye başarılar diliyorum.
Hı hı.
Allah-u Zülcelal yar ve yardımcıları olsun.
Amin hocam.
Cenab-ı Hak okudukları Kur'an'da Kur'an gibi olmalarını nasip eylesin.
Nasip etsin. Amin hocam cümlemize.
Amin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz öyle diyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an nasıl diyor? Kur'an neyse Resulullah odur dediği gibi Ayşe anamızın Kur'an'a göre olmalarını çocuklarımızın onu temenni rica ediyoruz.
Hı.
Allah yardımcı olsun, nefislerine uydurmasın inşallah.
Allah razı olsun. Hocam ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah hepimizden Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Çok memnun olduk.
Ben de çok sevindim, memnun oldum.
Allah razı olsun hocam.
Böyle bir şey olursa Durmuş Hocam bizi çağır yani.
Allah razı olsun. İnşallah hocam.
Biz her zaman varız yani.
Tabii her zaman. Her zaman hocam.
Zaten geçen seneki yıllarda ben seminerlere gidiyordum okullara.
Tecrübelerinizden. Hı hı.
Değerler eğitimi olarak.
Hı hı.
Efendim işte bu hastalıktan dolayı bu sefer durmuş oldu inşallah.
Tabii.
Bir daha böyle o günler gelirse inşallah yine şey edeceğiz yani.
Allah acil şifalar versin inşallah. İnşallah hocam. Devam ederiz inşallah hocam. Allah razı olsun.
Evet, devam edeceğiz. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.
Amin hocam. Evet değerli öğrencilerim, kıymetli seyredenler, çok değerli hocamıza teşekkür ediyoruz.
Selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna, selam İmam Hatiplim, selam senin duyguna, selam tertemiz kalbe, o körpe dimalara, selam sizden yükselen.
Gönlüne sağlık, ağzına sağlık.